Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Değerli kardeşlerim, hepimizin bu hayattan beklentileri vardır. Huzur isteriz, mutluluk isteriz, bereket isteriz, istikrar ve düzen isteriz. Ve bu isteğimize ulaşabilmek için de hepimiz kendi ölçümüzde biraz çaba sarf ederiz. Ama ne hikmetse, nedense biz istediğimizi çoğu zaman bulamayız. Küçüklüğümüzden itibaren birçok işe başlarken heyecanla ve umutla başlarız. Mesela okula gideceğiniz o ilk günkü heyecanı şöyle bir hatırlayın. Belki uyuyamadınız. Evleneceğiniz o ilk günkü heyecan, içiniz içinize sığmıyordu. Bir sevinç ve heyecan vardı. Çocuğunuzun olacağı haberini almıştınız. Nasıl da seviniyordunuz. Bir kitaba başlarkenki sevinciniz, işe girerken, dükkanı açarkenki o ilk heyecanınız ve sevinciniz. Bu tarif edilemez bir mutluluktu. Ama çok kısa sürer. Kısa süre sonra o heyecan kaybolur, araya arızalar, engeller girer ve insan tamamen yüzde yüz değişmeye başlar. Heyecanla başlanan kitap kaldırılır, bir köşeye fırlatılır. İnsan kendine söz vermişti. Her gün iki sayfa Kur'an okuyacağım demişti. Bir heyecanla başlamıştı ama araya bir engel girdi. Kapağı kapatılıp tozlu rafa bir terk edildi. Bir sene boyunca açılmaz oldu. İnsan bin bir umut ve zorlukla evleniyordu. Çok heyecanlı ve sevinçliydi. Ama o heyecan kaybolunca önce tartışmalar, sonra kavga gürültüler ve sonra insanlar, eşler boşanmayı düşünür oldu. Günahlar konusunda da biz böyleyiz. Mesela bir duygu gelir, bir heyecan gelir. Yeter lan, bundan sonra sigaraya son. Ya ben enayi miyim arkadaş? O kadar çalıştım, kazandım, her gün otuz lira kırk lira niye vereyim? Bir duygu gelir, bir heyecan gelir. Artık içkiyi bırakacağım. Kötü arkadaşa son, kahveye son, şuna son, buna son. Biz bir karar alırız. Müthiş bir heyecan vardır o an. Aradan kısa bir zaman geçer, bir engel çıkar, bir arıza girer. Sonra bir bakmışsınız atın ölümü arpadan olsun dercesine tekrar eski hatalar ve günahlara devam ederiz. Hacısıyla hocasıyla hepimizin hayatında buna benzer örnekler çoktur. Peki soru şu: bu işler niye böyle olur? İlk günkü heyecanı biz niye koruyamayız?
Cevabı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem veriyor. Ve bakın şöyle buyurdu. لِكُلِّ عَمَلٍ شِرَّةً. Her işin bir coşkunluğu, bir heyecan dönemi vardır. Ve likulli şirratin fetratun. Her coşkunun, her heyecanın da bir gevşemesi vardır. Femen kânet şirratuhu ila sünneti. Kim heyecanlı ve coşkulu olduğu zamanlarda benim sünnetime ve hadislerime sarılırsa fakat eflah, işte o kurtulur. Dolayısıyla eğer biz coşkulu ve heyecanlıyken eğer yolumuzu ve rotamızı Allah ve elçisine sorarak buluyorsak, evliliğin ilk günlerinde Allah bize yepyeni bir sayfa açmayı murad etti. Ben bu heyecanlı dönemde hadislere ve sünnete uygun bir hayat yaşamalıyım diyen bir çift, heyecan azalsa bile istikameti kaybetmez, ölünceye kadar onun evliliği huzurlu ve bereketli geçer. Bir insan, ana baba çocukla müjdelendiği zaman o ilk andaki heyecanını düşünün. Eğer o heyecan döneminde bu çocuk Allah'tan bize bir emanettir deyip sünnete ve hadislere sarılırsa, o çocuk yirmi yaşına da gelse, elli yaşına da gelse, Allah Resulü buyuruyor ki o sapmaz, o sapıtmaz, sünnetim onu kurtarır diyor. Bakın bizim hayatımızdaki aslında en büyük eksikliği söylüyor. Heyecan geldiği zaman sevinçli anımızda biz sarılmıyormuşuz. Sarılmadığımız için sünnete ve hadislere istikameti kaybediyoruz. Heyecan gidince o azim de yok oluyor. Allah Resulü şöyle devam etti. وَمَنْ كَانَتْ فَتْرَتُهُ اِلَى غَيْرِ ذَٰلِكَ. Ama kim o heyecan ve coşkulu döneminde benim sünnetime sarılmazdı, kafasına göre, ortama göre, çevreye göre, bidatlere göre bir hayat yaşarsa fakat helek, işte o helak olur, o sapıtır, o istikameti kaybeder. Öyleyse değerli kardeşlerim, gerek ibadet hayatımızda, gerek sosyal hayatımızda, gerek günahları terk etme konusunda eğer biz istikameti yakalamak, istikrar, düzen ve huzura erişmek istiyorsak, heyecan geldiği zaman sünnete sarılarak yol bulmamız gerekiyor. Ama hayatımızda hadis yoksa, sünnet yoksa, Kur'an yoksa emin olun bir parlayan, bir sönen, bir heyecan gelen, bir anlık heveslerle iş yapan ama sonunu getiremeyenlerden oluruz. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Düzenli az hadis-i şerif okumak problemler karşısında bize yol gösterir. Düzenli çok hadis-i şerif okumak daha problemle karşılaşmazdan evvel bize yol gösterir. Allah kitap ve sünnete uygun bir hayat yaşayan, yolunu, rotasını sünnete ve hadislere sorarak yaşayan bahtiyar kullarından etsin.